Biberiyenin faydaları ve kullanım alanları nelerdir? Biberiye bitkisinin hem yaprakları hem de sapı yüzyıllardır tıbbi amaçlı kullanılmaktadır. A ve C vitaminleri ile demir, magnezyum, fosfor, çinko, bakır, tiamin ve riboflavin gibi mineraller açısından zengin bir içeriğe sahiptir. Bitkinin aktif bileşenleri antioksidan, antienflamatuar, antikanserojen yapıdadır. Bu yapı, bağışıklık sistemini tehdit edebilecek ve vücudun bütünlüğüne zarar verebilecek birçok farklı hastalık ve patojenlere karşı koruma sağlar. Yani bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direncinizi arttırır. Mutfakta ise biberiye en çok et, sebze yemekleri yaparken veya balık pişirirken tercih edilir. Özellikle etlerin marinasyonunda çokça kullanılır. En taze haliyle yeşil salatalara da yakışan biberiyenin güçlü aroması diğer tatları bastıracağından az miktarda kullanımı tavsiye edilir. Biberiye kurusu eklenen zeytin ve zeytinyağları ise kahvaltıda lezzetle tüketilir. Biberiye çay formunda da tüketilmektedir. Kuru veya taze biberiye kullanılarak biberiye çayı hazırlayabilirsiniz. Biberiye aroması kişinin konsantrasyonunu, performansını, hızını ve ruh hallerini iyileştirebilir. Kadınlar adet dönemlerinde kan akışını kolaylaştırmak veya arttırmak için böyle zamanlarda biberiye çayı içmektedirler. Biberiye yağı ise yemekten ziyade sağlık için kullanılır. Saç ve cilt bakımında tercih edilir. Kelliği önleme ve saç uzaması için şampuanlarda sıklıkla biberiye özü kullanılır. Zeytinyağı, badem yağı ya da jojoba gibi yağlarla karıştırılarak elde edilecek bir karışım ile masaj yapmak kas ve eklem ağrılarına karşı da iyileştirici etki gösterir. Özellikle miyalji, siyatik ve interkostal nevralji gibi eklem veya kas ağrılarının tedavisine yardımcı olur. Sahip olduğu mükemmel aromasıyla da oda spreyi ve parfümlerin yapımlarında da kullanılır. Esansı çıkarılarak kolonya olarak da kullanılmaktadır. Bunların dışında biberiye, mide ekşimesi, bağırsak gazı, karaciğer ve safra kesesi şikayetleri ve iştah kaybı dahil olmak üzere sindirim problemlerini çözmek için kullanılır. Ayrıca gut, öksürük, baş ağrısı, yüksek tansiyon ve yaşa bağlı hafıza kaybını azaltmaya yardımcı olduğu bilinmektedir.